Bazen geri çekilip seyretmek istersin etrafı ve insanları. Kim gerçek dost, kim düşman görmek istersin. Bazen sadece dinler, anlamaya çalışırsın konuşulanları. Ne kadar samimi, ne kadar yapmacık duymak istersin. Bazen kapatırsın tüm dünyaya kapıları, bakalım kim açacak diye bilmek istersin. İnsanların ulu orta konuşmalarına, her şey güllük gülistanlıkken atıp tutmalarına aldanmamak, en çok ihtiyaç duyduğun zamanda seni terk etmeyenleri de her ne olursa olsun terk etmemek gerek. Çünkü insanların gerçek niyetleri zor zamanlarda ortaya çıkıyor. İşin özeti, pimi çekilmiş bir bomba gibi yaşamadan önce kiminle yola çıktığına çok ama çok dikkat etmeliyiz. Çok dikkat edin. Çünkü Mısra diyor ki, şair öyle diyor ki, kendi kendine ettiğin Adem bir yere gelse edemez alem. Yani insanların kendi kendine ettiğini alem bir araya gelse o insana yapamaz. Bir kişinin sadece davranışlarını değiştirerek bakın, sadece davranışlarını değiştirerek geleceğini değiştirebileceğini fark etmesi bütün zamanların en büyük keşfidir arkadaşlar. Erkek olsun, kadın olsun, kim inanmış bir insan olarak dünya ve ahirette kesinlikle ona güzel bir hayat yaşatacağız ve böylelerin ecirlerini de muhakkak surete, surette yapmış olduklarının daha güzeliyle vereceğiz ayeti yüreğindeki yıldızları harekete geçirsin. Geleceğimizi bugün yaptıklarımızla inşa ediyoruz. Yarın keşke dememek için o gün bugün olsun. Bugün iyilikleri, güzellikleri çoğaltma günü. Neden eski eşyaları atıyorsun da eski düşüncelerinden vazgeçmiyorsun diyen Platon'a kulak ver ve eğer bir şeylere bakma şeklini değiştirirsen baktığın şeylerin de değişeceğini anla.